Bir varmış, bir yokmuş. Allah'ın kulu çokmuş, çok söylemesi günahmış. Develer tellal iken, pireler berber iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken Adana'da bir ilçe müftüsü köy camilerini incelemeye çıkar. Müftü bir köy camisine gider. Caminin imamı olmadığı için caminin anahtarını almak üzere lojmanda kalan ve kadınlara Kur'an öğreten kadın hocadan istemek üzere eve girer. Her nasılsa bu arada ikisi de çıplak kalır. Bu sırada kadın hocanın kocası eve gelmez mi? Müftüyü ve karısını çıplak halde yakalamaz mı? Ve müftüyü tekme tokat döver. Müftü kaçıp yakın bir köyün imamından yardım ister. Olay jandarmaya intikal eder. İlçe müftüsü kahramanımızın ilk ifadesinde iftira atılıyor, hatim indiriyorduk dediği öğrenilir. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı anlatana, biri bu masaldaki müftü ve Kur'an hocasına, birisi de bu masalı dinleyen sizlere.